Herkese iyi akşamlar. Bugünkü anlatacağımız oyun kelime oyunu. İngilizcesi Scrabble olan oyun. Aynı. Sadece bizim kelimelerimiz <laughs> lügatımıza uygun olarak Türkçe. Oyunumuz gördüğünüz gibi okey'e benzer bir oyun. 4 tane ıstakamız var. Oyun tablomuz var ve harflerimiz var. Oyun oynarken herkes ıstakasına 7'şer tane harf çekiyor. Evet, çekelim çocuklar harflerimizi. 7'şer tane harf çekiyor. Istakamızı oyunu taşlarımıza dizdikten sonra herhangi bir anlamlı kelime oluşturan oyunun başlangıcından sırayla başlayarak ortadan harfleri koyuyor. Burada bakın harfin iki katı. Çektiğimiz harflerde puanlar var. Bunu bir puantaj tutarak yazıyoruz. Kelimenin iki katı gibi. Oyunumuz Ahmet'ten başlıyor. Evet Ahmet. Yoksa bir tane pas deyip torbamızdan bir tane daha taş çekiyor. Evet, Ahmet oluşturdu okul. Evet, sıra Efe'de. Efe de yukarıdan aşağıya plak yaptı. Evet, ben de herhangi bir kelime oluşturamadım. Ben bir tane harf çekip pas diyorum. Evet, Ahmet. Ahmet de yok şu an. İkinci bir kelime.
Sen dört tane harf çektin mi koyduktan sonra? Koyduğun kadar harfi çekeceksin.
Evet. 1, 2, 3.
Puanlarınız da burada.
Evet. Burada mesela plan yazdığında 5, 6, 7, 8 kelimenin iki katı varsa toplamda 16 puan Efe'nin oldu. 2, 3, 4, 6 işte harfin iki katı varsa 6, 4, 10 puan Ahmet'in oldu. Gibi gibi oyun bu düzenekle oynuyoruz. Puantaj tutuyoruz. Puantajımızda oyun sonunda en çok puan biriktiren oyunu kazanıyor. Evet, Efe'den sonra bendeydi. Şurada az önce Efe K'yi joker olarak, yani rakibinin taşını joker olarak kullandı. Ben de şimdi P'yi kullanarak şöyle şuradan başlayarak ki şöyle kitap oluşturdum. 4 tane de harf ben çekiyorum. 3 tane. Evet. Oyun bu döngüde ilerliyor arkadaşlar. Dediğim gibi oyun sonunda işte hem harflerin üzerindeki hem tablomuzdaki rakamların çarpımını yazarak oyun sonunda en çok puan biriktiren oyunumuzu kazanıyor. Evde kal Denizlim. Herkese iyi akşamlar tekrardan.